Bir kez daha yüklendi Ali Gürbüz. Bir kez daha paçaya doğru hamleler Ali Gürbüz'ün. Uzak duruyor Bekir Eryücel.
Çok hamle ve gayret gösteriyor ama Bekir Eryücel'i bozamadı.
Üstten bozması çok zor, çok güçlü. Eğer ufalıp daha çok yağlı güreş tabiriyle tabii yerden daha sıfır noktadan hamleler yaparsa dizleri paçalara bence çözülme o zaman başlayacak. Onu bir kez denedi zaten. Diz dedi paça ve kasnaktan orada neler yapabileceğini zaten gördük. Ama bunu sürekli kılmak zaten çok zor. Ama bu güreşi de yukarıdan Bekir Eryücel'i bozmak da çok güç. Çünkü çok güçlü bir karşılama duvarı söz konusu omuzlarda, omuz başlarından, belinden. Onu yukarıdan yıpratmak oldukça zor. Beline girdi, yan baş attı, yan baş
Yan
Çok güzel bir
attı.
müthiş bir hamleyle kazanıyor.
hamle.
Beline girmişti, sonuca gitmek isterken tıpkı tarihe Kırkpınar'da Orhan Okulu'ya finalde yan baş atmıştı. Ali Gürbüz, işte o Ali Gürbüz beline giren Bekir Eryücel'e yan